Bodrum Beşiktaşlılar Derneği'nce Bodrum Belediye Meydanı'nda düzenlenen mitinge dernek üyeleri, çeşitli sivil toplum örgütleri, siyasi partiler ve vatandaşlar katıldı. Yaklaşık 500 kişinin katıldığı eylem bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Mitinge Türk bayraklarıyla katılanlar, "Şehitler ölmez, vatan bölünmez, vatan sana canım feda" şeklinde sloganlar atarak terörü protesto etti. Belediye meydanından otomobilleriyle ve motorlarıyla geçenler, Türk bayrakları sallayarak mitinge katılanlara destek verdi. Bodrum Beşiktaşlılar Derneği adına basın açıklamasını okuyan Semih Nalbantoğlu, ülkemizi yıllardır kaosa sürüklemeye çalışan ve her gün birçok Mehmetçiğimizi, kamu görevlisi ve vatandaşımızın katline sebep olan terörü lanetliyoruz dedi. Miting sırasında polis ekipleri de çevrede geniş güvenlik tedbiri aldı. Bir süre slogan atan grup olaysız bir şekilde dağıldı.